Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız, dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor, Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin yirmi altı T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin yirmi altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz doksan iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin üç yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin üç yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin altı yüz seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz kırk yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin sekiz yüz yirmi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin dokuz yüz yirmi üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin sekiz yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin dokuz yüz yirmi dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz yetmiş altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz elli bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz altmış beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin yedi yüz elli dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.